Beyimizi görmem lazım.
Bekle, beyimize haber vereyim.
Rahman, kimdir o gelen?
Hamza geldi beyim. Size görüşmek ister.
Gelsin hemen.
Hayırdır inşallah.
Beyim. Kara Toygar. Kara Toygar kervanı bastı.
Kara Toygar mı?
Ne diyorsun sen be adam? Gündoğdu nerede?
Diğer alplerim nerede?
Hepsi öldü beyim. Hepsi. Gündoğdu beyimizi de Kara Toygar esir aldı.
Esir aldı ne demek? Sen nasıl bırakırsın beni ha? Nasıl?
Seni nasıl bırakırım? Ne istermiş bu Kara Toygar denilen yılan?
Ertuğrul Bey'in getirdiği misafirler beyim. Kara Toygar onları istiyor. Eğer yarın vermezsen Gündoğdu Bey'imizi öldürecekler.
Sen sebep oldun bunlara. Hepsi senin yüzünden. O Allah'ın belalarını getirdin buraya. Başımıza gelmeyen iş kalmadı.
Selcan!
Selcan gel. Gel kızım. Gel.
Rahman, güvendiğin adamları gönder, cenazelerimizi alıp getirsinler. Hamza'yı da kimseye göstermeden bir çadıra götür. Akçakoca ilgilensin. Olanı biteni obada kimsenin bilmesini istemiyorum. Bana da Numan'ı getir.
Emredersin beyim.
Ertuğrul.
Sen ne destursuz adamsın be? Böyle girilir mi elin çadırına?
Halime.
Süleyman Şah'ım seni otağında bekler. Acele et.
Halime.
Çabuk ol.
Numan Efendi. Hayırdır?
Merak etme Afşin. Bir şey yok.
Baba. Baba.
Halime bacım, şehzademi nereye götürüyorlar?
Süleyman Şah görmek istemiş.
Bunun böyle olacağını biliyordum ben. Başımıza bunların geleceğini biliyordum. Eğer Gündoğdu'nun kılına zarar gelirse o kızın da ailesinin de canını alırım.
Dur hele kızım, dur. Bey hatununa metanetli olmak yakışır. Topla kendini.
Buyurun beyim. Beni çağırmışsınız.
Gelin bu tarafa. Bu sabah bir haberci geldi. Bana kervanımızı basıp Alplerimin canına kıydıklarını haber verdi. Bunu yapan Kara Toygar, oğlum Gündoğdu'yu da esir almış.
Beyim, ne denir imtihanın böylesine bilmiyorum. Allah sabır versin.
Seni buraya hayır duası edesin, teessürlerini bildiresin diye çağırmadım. Seni buraya çağırmamdan oğlumu rehin tutan eşkıyaların benden ne istediklerini anlamışsındır. Şimdi sana tek bir soru soracağım. Ve karşılığında senden tek bir cevap istiyorum. Kimsin sen?
Bir yanda kocam, bir yanda bu ne ödüğü belirsizlerin canı. Onca Alp'i öldürdüler. Gündoğdu'yu esir aldılar. Lakin sana söylüyorum. Bunların bizden sakladığı bir şey var. Ama ben onu öğreneceğim. Sonra da bunun hesabını soracağım.
Yeri dağlar, töreyi beyler tutar kızım. O senin söylediğin erlerin işidir.
Bunların musibetleri yüzünden obada er mi kaldı be ana?
Git şunun peşinden. Daha çok ortalığı karıştırmasın.
Beyim, size bunu söylemek boynumun borcudur. Fakat emin olun ki kendi emniyetim kadar, ailemin emniyeti kadar sizin emniyetinizi de düşünmemdendir. Beyim, kim olduğumuzu söylersem bugün yaşadığınız felaketler emin olun şimdikinden kat ve kat fazla olacaktır. Lakin Size bir can borcum var. Sizin için her fedakarlığa hazırım. Bana kendi canım, evlatlarımın canı dahildir.
Sana tek bir cevap dedim. Tek bir cevap!
Ben Ali Selçuklu Hanedanı'ndan Muzaffereddin Davud, Muhyiddin Mesud Şah'ın oğlu, Sultan İzzettin Kılıç Arslan'ın torunuyum. Selçuklu şehzadesiyim. Yıllardır kaçmaktan yorulduk artık beyim. Benim varlığımla devletimi tehdit edenlerden kaçtım. Tapınakçılardan, Moğollardan, esen çıkarma meraklılarından kaçtım. Peşime düşenlerden devletimin bekası için biricik oğlum yiğidime zarar gelmesin diye de devletimden kaçtım. Beyim, ben kendi canımdan vazgeçeli çok oldu. Buraya kadarmış. Artık bu işe bir son vermenin zamanı geldi.
Kara Toygar takas istiyor baba. Ama istediğini ona versek bile yine de sizi öldürecektir. Şehzadeler alınca sana olan öfkesi bitmeyecek. Seni de abimi de öldürür.
Doğru söylersin oğul. Önce Gündoğdu'yu onun elinden kurtarmanın bir yolunu bulmalıyız.
Sadece abimi değil, seni de ona teslim etmem baba.
Alplerimle üzerine gitsem Gündoğdu'yu yaşatmaz. Hem dökülecek kanla oba bir daha iflah etmez. Dağılır gideriz.
İlk önce abimi serbest bırakmaya onu ikna etmelisin baba. Sonra da onu karargâhından çıkmaya. Madem takas istiyor, kuralları biz belirleyeceğiz.
Gündoğdu'yu niye bıraksın ki?
Bırakmak zorunda baba. Tapınakçılar beni Halep'te neden öldürmeye kalktı? Neden obayı zehirlemek için cüzzamlı bir kadın yolladılar? Neden tapınakçılar şehzadeleri Kara Toygar'a götürüyorlardı?
Tapınakçılar Kara Toygar'ın sarayda önemli bir mevki elde etmesini istiyorlardı. Onlara hizmet etmesini.
Kara Toygar'ın asıl istediği şehzadeler baba. Onlar için her şeyi yapar. Yeter ki istemeyi bilelim.
Ya dediğin gibi olmazsa?
O zaman hepimiz ölürüz baba. Ama en azından elimizde kılıcımız, onurumuzla ölürüz.